Arkadaşlar arkadan bir abimiz daha balık aldı. Bakalım abi balığa. Evet. Ufak bir karagöz daha arkadaşlar. Rastgele hocam. At kovaya.
Bu orada atarsan.
Kovaya aç kovayı hocam. Oo, mırmırdan almışsınız. Evet, şöyle, şöyle alayım abi ben. Bana bırak abi. Evet arkadaşlar. Mırmır ve karagöz. Ayrıca bir tane daha ufak karagöz var. Yavaş yavaş karagöz. Bu sargoz. Karagöz. Çok güzel balıklar var. Rastgele hocam. Av devam ediyor. Var mı hareket? Rastgele. Evet. Arkadaşımızın kovasında iki balık gördük. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, iki olta attık. Bu oltada midye takılı. Yani beyaz kamışta. Bu oltada da sade sünnet takılı mırmır var. Karagöz, sargoz gördük. Arkadaki arkadaşlar e, yakalamışlar videoda gördüğünüz gibi. Burada şu an bir tane mırmır var. Vuruş bekliyoruz. E, yaklaşık otuz kişiyiz. Balık seyrek ama olsun. E, güzel vakit geçiriyoruz. Temiz hava almak. Ulaş sahiline geldik arkadaşlar. Bugün inşallah eğlenceli bir av olur. Güzel bir av olur. Arkadan bir kişi daha yakaladı balık. Evet.
Alayım ben onu diyorum.
Bakalım abi. Kaç kilo?
Bir buçuk. Çok ufak bu.
Evet, güzel bir balık daha. Oh, ufak. Evet.
Ufak abi ufak.
Ufak ufak.
Bunları alırsak yarın balık bulamayız.
Evet. Evet. Şöyle şu tarafa da at abi, görelim abi.
Ne yatayım? He.
Evet. Evet, ufak ufak karagöz başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ufak ufak başladı.
Evet, atıyoruz.
Haydi bismillah, büyü de geldi.
Hadi bakalım yoluna geçsin. Evet, abimiz de güzel bir mırmır var arkadaşlar. Bayağı da büyük boyda.
Yavaş.
Pardon.
Yavaş, adamın oltasında devirme, çekim yapacağım diye.
Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş. Değirmendere Yüzbaşılar'da arayıp bulamadığımız mırmırı burada buluyoruz. Yani bu akşam tam beri buradayız. Güzel balık yapmaya başladı arkadaşlar. Teşekkür ettik abicim. Sağ olasın. Diğer arkadaşlarımızın e, nasibi bol olacak inşallah. Tek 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 tek.
Rastgele diyelim herkese.
Evet.
Evet, herkese rastgele arkadaşlar diyelim.
Arkadaşımız daha burada.
İbrahim Bey önce rastgele diyoruz.
YouTube'da videomuz var arkadaşlar. Ee, Ömer Balık'ta. Ayın onunda İstanbul'dayız. Beykoz Tekne Turu'nda Çinekop bir karavandayız.
İnşallah inşallah.
Ya, Hamsi'yle. Haydi bakalım. Evet dostlar. Kedi kardeşler de burada. Kırmızı ota mı geliyor, midye mi?
Ha buna geliyor ya.
Ot mu? Ot değil mi?
Kurt ba ot bat çekiyor.
Ha, ikisini de deniyoruz.
Ben ben kurtla takılıyorum çekiyorum.
Aynen öyle. Aynen. Deneyeceksin abi. Deneme yanılma yöntemi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Balıklarımız burada gördüğünüz gibi. Kedi, kedi, kedi de yemeye çalışıyor. Ustalarımızı şöyle bir gezelim dedik. Evet. Abi yapan arkadaşlarımız var burada. Evet. Yeni girenler var. İskelemiz bayağı bir kalabalıklaştı dostlar. Tek tük de olsa mırmır kendini gösteriyor. Evet, şöyle bazı kovalar boş. Bazı kovalar hareketli. Evet, bugün günlerden pazar arkadaşlar. Malzemelerimiz hazırlık. Tırmık. Ayrıca burada bir tesisatımız daha var. Tel fırçalı bağlantı. Kırmızı ot çıkartmak için ekipmanlarımız hazır arkadaşlar. Merada görüşelim. Keşif öncesi Mera'ya geldik. Saat şu an sabahın üçü. Ulaş iskelesi. Burada da karagöz gelen arkadaşlar var. Termosta çayımızı hazırladık. Çaylarımız hazır. Ekipmanlarımız, tırmımız, her şeyimiz hazır arkadaşlar. Çayımızı içtikten sonra yarım saat sonra iskele geçeceğiz. Bakalım bugün karagözler var mı? Hep beraber göreceğiz. Hava devam. Saat altı. Çok rüzgar vardı. Biraz mola verdik. Şimdi herkes yerini aldı. kırk dakika sonra güneşte olacak. Bakalım balık başlayacak mı?
Midye kesiyoruz. Midyelerimiz burada. Evet arkadaşlar. İşte midye. Evet arkadaşlar, saat altı buçuk oldu. Gün ağarmaya başladı. Burada karagöz attık. Burada da sünnes kestik. Zarganaya atıyoruz arkadaşlar. Elimizde hem zargana oltası hem de karagöze bakıyoruz. Bakalım bu hafta karagöz var mı? Öğreneceğiz. Bir yandan da zargana eğleniyoruz. Lüfer için yem toplamamız lazım. Gün ağarmaya başladı yavaş yavaş. Evet, vuruşlar başlayacak birazdan. Zargana topumuz otuz gram. <clears throat> Daha önce yaptığım ikili sistem, ikili kanca. Sünnes görüyorsunuz, küçük kestik. Arkadaşlar yine atalım bakalım. Denemeye devam ediyoruz. Evet, Kasım ayına geliyoruz artık. Karagöz, İzmarit, mercan. <clears throat> Bunlar başlayacak arkadaşlar. İnşallah bu kışın da güzel balıklar alacağız. Hadi bakalım, av devam ediyor.
Evet arkadaşlar, böyle ufakları almıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Evet, Ömer kardeşimizi tebrik ederiz. Mırmırını saldı. Evet arkadaşlar, şu an e, midye ile balık avındayız. Karagöz peşindeyiz ama maalesef şu anda karagöz alan yok. İki mırmır çıktı. Av devam ediyor. Yemimiz midye. Kanalımız YouTube'da Ömer Balık'ta.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk mırmırımız geldi. Anında çekemedim ben. Karagöz'e niyet, mırmıra kısmet arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hem sünnet takıyoruz bir oltaya hem midye takıyoruz. Vuruşlar başladı. Şu ana kadar iki mırmır gördük. Sürekli yemliyoruz. Hadi bakalım bu kova da alacak. Zargana'ya denedik ama maalesef zargana yok. Hadi bakalım. Evet, Ömer arkadaşımız yatırıyor. Evet arkadaşlar, yem ipine kırmızı ot sarıyoruz. Bu da yosunların üzerinde bulunan bir şeydir. Bir arkadaşımızdan aldık kırmızı ot, şöyle gördüğünüz gibi. Bunları şu şekilde kancaya ufak parçalar halinde sarıp yem ipiyle muhafaza ederek takıyorsunuz buraya arkadaşlar. Daha sonra burada evet bu kancayı arkadaşlar videomuzu oturtalım. Evet. Hadi bakalım öğreneceğiz. S altıda sadece sünnes var. Evet, ona da vuruş var arkadaşlar.
Halen daha oradayım.
Beyaz oltada hem kırmızı yosun hem midye var arkadaşlar. Burada sadece sünnes var. Bakalım vuruşlarda hangisine daha iyi balık alacağız. Birazdan göreceğiz. Kırmızı yosun genelde midyelerin üstünde yeşil yosunların arasında olur. Şöyle bir şeydir. Şunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi içinde böcekleri falan vardır. Doğal bir yesimdir. Bunu e, uzun sopa ve tel fırça bağlayarak kayaların üzerinde sıyırtırıp çıkarabilirsiniz.
Evet dostlar, vuruş alanını bekliyoruz. Arka taraftan mırmır alanlar oldu, karagöz alanlar oldu. Biz de şimdi iki olta mücadele ediyoruz. Bakalım başka balık alabilecek miyiz? Ali abi, şundan da bağla. Sen söyle bana, ben getiririm sana. Ha. Evet arkadaşlar, siyah oltaya vuruş var. Bir kafa attı. Siyah oltada bir vuruş var. Bekliyoruz. Bir kere daha vurmasını bekliyoruz. Arkada sesler yükseldi. Balık var çünkü. Evet dostlar. Bacanak kaçırdı. Arkadaşlar ikinci e, takıma da gördüğünüz gibi kırmızı ot taktık. Hemen ondan sonraki yem arkadaşlar midye taktık. En son kancayı ise sürünler taktık arkadaşlar. Bakalım üç yem, üç farklı yemde hangi tür balıklar gelecek? Kurşun otuz beş gram kırk gram kullanabilirsiniz. Şu şekilde dibe oturtuyorsunuz. Oturduktan sonra iki yüz sarım yapıp betona koymanız yeterli. Yani e, kurşun yere değmeyecek arkadaşlar. Ot ya da lapin ya da kaya balığı yanmayacak. Bunda ise beyazda ise hem midye hem de kırmızı ot var. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. YouTube'da kanalımızda arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel bir video ile karşınıza geleceğiz. <laughs> İnşallah. <clears throat> Başka balıklar tutacağız hep beraber. Hadi bakalım av devam ediyor. Balık yakaladı. Harika, eşsiz bir şey rastgele görüyorsunuz. YouTube'da videomuzu izlemek isterseniz arkadaşlar tıklayın. Ömer Balık'ta beklerim hepinizi. Evet, kedicikler burada. Kediciklere şimdi küçük bir ot balığı vereceğiz arkadaşlar. Psst, psst. Evet. Ot balığı vardı kediciklere. Evet, en ufak olana verdik, yesin. Hayvansever dostlarımız da düşünüyoruz burada. Kedi maması veriyoruz arkadaşlar, kuru mama. Evet, av devam ediyor. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sabah güzel vuruşlar yaptı. Alabildiklerimizi aldık arkadaşlar. Bir tane kaçırdık, bir tane mırmır aldık. Diğer arkadaşlarımız da burada bayağı bir emek verdi, uğraşıyorlar.
Böyle mi gidiyor? Böyle mi gidiyor?
Bolcana midye ile yemliyorlar arkadaşlar. Karagöz midyeyi çok sever.
Direkt aşağı mı gidiyor?
Gördüğünüz gibi mırmırlar devam ediyor. Evet. Ustalarımız silah başında. Evet. Arkadaşımız yakaladığı balığı kedilere verecek. Kedilerin kavgası. Fena bir kapışma var arkadaşlar. İki kedi bir araya geldi. Evet. Balık çok büyük, yiyemiyorlar. Hadi bakalım.
Niye her seferinde böyle oluyor baba ya? Karagözler, mırmırlar, ispeller cınk atıyor <laughs> birbirine farklı farklı şeyler.
Evet arkadaşlar, karagöz mırmırda vuruş azaldı. Saat şu an yedi buçuk. Tekrardan ispinoltamızı çıkarttık. Bu sefer turuncu ipek deniyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bir turuncu ipek, bir de e, sülnes takıp deneyeceğiz. Bakalım neticede balık alabilecek miyiz? Aramalara devam ediyoruz. Her iki pozisyonda deneme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıdan gene bir ot balığı tuttular. Sabah gün ağarmasıyla beraber bir buçuk saat içerisinde alınan balıklar sargoz, karagöz, mırmır, lapin. Bir tane de ben istavrit aldım arkadaşlar. Evet, av devam ediyor. Atışımızı yapıyoruz şöyle. Bakalım. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, manzara güzel. Her zamanki gibi zarganacılar, karagözcüler burada.
Yok be, çöp yakaladık herhalde.
Av devam ediyor. Onda ya midye var, çuval var.
<laughs> Ona mı denk geldik?
Kalamayı aç, kalamayı aç. Evet arkadaşlar, İpek de arkadaşımızın oltasına bir şey takıldı. O da bir heyecan yaptı. Çekip çekip duruyor. Çek bakalım ne geliyor. Balık değil ama.
Evet dostlar, zarganaya devam ediyoruz.
Var böyle Oğuz. Böyle yapılsa olur mu?
İpek de aramaya devam ediyor arkadaşlar.
Bakalım artık ne çıkacak. Çöp, çöpü yakaladık herhalde.
Hadi bakalım.